Cümleten selamünaleyküm arkadaşlar. Hepinize yeni yıldan merhaba diliyorum. Umarım bu yıl e, sizin için geçen yıla göre daha güzel, hayırlı, bereketli bir yıl olur. Daha güzel kazançlar sağlarsınız. Umarım daha mutlu olursunuz. E, bugün yine seralarımızdayız. E, geldik. Ufak tefek e, hazırlıklar vardı, siparişler falan. Ben de dedim gelmişken ufak bir video çekeyim. E,
E, e, yirmi
bayağıdır yağmur yağmıyordu arkadaşlar. Şu dünden önceki gün biraz yağmur yağdı. İyi oldu. Dışarıda ıspanaklarımız vardı. Onlara da yaradığını düşünüyorum. Ee, bu seramızdaki marullar yavaştan azalıyor. Böyle siparişler olsun, kendi pazarımız olsun eritiyoruz. Bir aya, bir aya kalmaz biter sanırım. Ondan sonra e, artık süreriz. E, yeni yılda, e, yeni dönemde yapacağımız ürünler için hazırlık yaparız. Bu sene e, ne dikeceğim? Arkadaşlar hani e, tabii bu bölgeden bölgeye değişen bir durum ama e, bizim burası fazla e, sıcak bir bölge değil. Hani kışları soğuk geçiyor. Yazları da yani normal sıcak. E, o yüzden hani e, ben ağırlıklı olarak burada e, domates ve salatalık. Yani domates demeyeyim de çünkü domates salatalık kadar çok ekmiyorum. Ya en çok salatalık ekiyorum. Mesela şu an benim toplam e, dört dönüme yakın kapalı alanım var. Bunun yaklaşık üç dönümünü salatalık ekiyorum. E, kalan bir dönümünde domates. E, domates de karlı bir iş, salatalık da karlı bir iş. Tabii her sene e, aynı fiyat düzeni üzerinden gitmediği için değişiklik gösteriyor. Kimi sene güzel paralar kazanıyoruz, kimi sene maliyetiyle ucu ucuna yani başa baş noktasında satıyoruz. O yüzden arkadaşlar ama salatalık biraz böyle nasıl diyeyim sana e, size yani <laughs> sirkülasyonu olan bir ürün. Yani her sabah toplanıyor. Her sabah topluyorsun, götürüyorsun, dağıtıyorsun. Haftada iki gün pazarıma çıkıyorum. Anlaşmalı olduğumuz manavlara var bırakıyoruz. O yüzden hani salatalık biraz zahmetli, meşakkatli bir iş. Hani bakımını güzel yapacaksın, ilacını güzel vereceksin, gübresini, her şeyini güzel yapacaksın. Hani biraz nazlı bir ürün. Domates, e, salatalığa göre biraz daha az bakım istiyor. Yalnız domatesin de işte her gün toplayamıyorsun. Tabii hani domatesin de artısı kilo dövmesi. Dediğim gibi ben bir, e, bir dönüm falan ekiyorum. Tarla domatesi falan çıkmadan önce bir çıkartıyoruz e, sera domatesini. Tabii o da çok lezzetli oluyor. E, Necon marka ekiyoruz. E, bir hani tarla domatesi çıktığında çünkü piyasa düşüyor. Çünkü herkes yazın yani bahçesinin önüne diken, herkes dikenin domatesi yetişiyor.
O yüzden dediğim gibi bir ilk kimsenin domatesi çıkmadan bir çıkartıyoruz. O zaman biraz bir e, daha fiyatlı satıyoruz. Ondan sonra salatalığa devam. Salatalık borsası yani çok böyle değişik, nasıl diyeyim sana. Bölgemizdeki e, şey var, hal var. Hal borsasına göre dağıtıyoruz zaten. Bazen halde salatalık olmuyor. Yeri geliyor toptan dört liraya veriyoruz. Yeri geliyor toptan bir liraya veriyoruz. O yüzden hani ama salatalık toptan bir lirada kendini korutan bir ürün. Burada zaten e, dörtte üçünü dağıtıyoruz. Dörtte birini de kendimiz pazarlıyoruz. Fiyat birbirini dengeliyor zaten. Onun haricinde arkadaşlar işte domates, salatalık, biber. Yani bu seralarımızın kenarlarına salatalık ekmiyoruz. Rüzgar e, sürekli ürünleri birbirine vurduğu için yaprakların, yapraklarını e, sıkıntı yaratıyor. O yüzden biz de e, kenarlara biber tarzında ekiyoruz. Biber de çok e, karlı bir iş. Yani turfandası, yani kilosunu yedi sekiz liradan satıyorsunuz. Toptan oldu mu beş altı liraya. Hani şu zamanda üretseniz tabii daha para. Şu an hani mesela ben hale gidiyorum, mal getiriyorum tezgahım için. Ee, yani güzel, yani tezgahına koyabileceğim bir diyelim kıl biber toptan on iki on üç lira. Yani demre biber olsun. Bunlar da toptan yedi sekiz lira. O yüzden hani <clears throat> bir ürünü e, kimsenin çıkaramadığı zamanda çıkartmak daha karlı iş oluyor. Ama tabii bizim bunun için hani seralarımız uygun değil. Yani şu seraların ısıtı, ısıtma sistemli olsa burayı marul değil de domates, salatalık ekersin. Emin olun bundan kazanacağınızın üç dört katını kazanırsınız. Tabii bunlar da biraz maliyetli. Isıtması olsun, şey olsun. Hani olur mu? Olur ama tabii biz onun için daha o kadar gelişmiş, büyümüş değiliz. İlerleyen zamanlarda olur mu? İnşallah olur. Öyle arkadaşlar. Hani e, dediğim gibi size e, söyleyebileceğim tavsiyeler bunlar. Hani e, eğer bu işe başlayacaksanız hangi ürünle başlamalıyım? Tabii bu bizim sizin yaşadığınız şehirdeki iklim özelliklerine göre de değişiyor. E, ama ağırlıklı olarak dediğim gibi ben salatalık ekiyorum. Bu sene hatta geçen seneye göre yarım dönüm daha fazla ekeceğim. Hatta siparişlerini verdik. Salatalık siparişlerinizi şimdiden veriyoruz. Ee, Nisan, Mayıs gibi geliyor arkadaşlar. Ee, fide şeklinde geliyorlar. Ee, bakalım bu sene fiyatlar nasıl olacak? Her sene artıyor. Tabii bu peşin ve vadeli durumuna göre de değişiyor ama e, hani bundan iki sene önce iki liraya, bir buçuk liraya aldığımız salatalık fidalarını şu an üç lira, üç lira on kuruş, üç lira yirmi kuruş alıyoruz. Yani ortalama nereden baksanız bir e, sekiz bin dokuz bin fide eksek. Yani ortalama bu sene ben buraya sekiz bin iki yüz fide falan ekeceğim. E, ortalama bir e, yirmi dört yirmi beş bin lira sadece fideye para veriyoruz. Domates fidası daha da pahalı. Aşılı olduğu için çift kafa. Onların tanesi dört liraydı geçen sene. Bakalım bu sene nasıl olacak? Ee, onu da göreceğiz.
Dediğim gibi arkadaşlar hani e, biber de karlı bir iş. Biber de ekersiniz yazın. E, kıl biber olsun, demir biber olsun, bunlar para eden şeyler. Kilosu dört beş liradan aşağı düşmüyor pazarda. Tabii kendini satıyorsanız. Ya benim avantajım e, iki pazara çıkmam ve malımın yani yarısı olmasa da çoğunluğunu, yani yarısından biraz azını kendim eritiyorum. Ya toptan verdiğim zaman da da fiyat birbirini dengeliyor. Tabii e, sizin böyle bir imkanınız olmayabilir ama neden olmasın, yapabilirsiniz yani. Hani e, ben <laughs> neden bu mesleği seçtim arkadaşlar? Yani üniversiteyi bitirdim. dört yıllık bir üniversite bitirdim. Tabii ki başka önümde imkanlar var mıydı? Vardı tabii ki de. Ama dedim hani e, hazır kurulu bir düzen. Yani e, yapılmış bir düzen. Ben bu düzeni baştan kurmaya kalksam çok büyük bir sermaye gerekiyor bana. E, o yüzden dedim hazır kurulu bir düzen varken ben bu işi neden devam ettirmeyeyim? O yüzden şu an e, kendi işime bakalım. E, dört kolla sarıldım. Umarım güzel olur. Güzel şeyler yaparız arkadaşlar. E, tabii şimdilik böyle düşünüyorum. İleride ne olur bilemem tabii ki de. Hani biraz daha böyle işimi büyütmeyi düşünüyorum. Hani yavaştan bir çilek e, ekimine geçmeyi düşünüyorum. Topraksız tarım. E, hani benim geçişim az maliyetli olacaktır. Çünkü kurulu bir seram var. Sadece e, sistemler, suyun pH derecesi olsun. Tabii şu an pek fazla bir bilgim yok ama e, sera içine raf sistemi kuruluyor arkadaşlar. Raf sistemi üzerinden, yani yerdeki toprakla hiçbir bağlantısı yok. Bu yüzden e, daha az hastalıkla uğraşacağız. E, çilek bildiğiniz üzere daha karlı bir iş. Hele kışın üretebiliyorsanız daha daha karlı bir iş. O yüzden arkadaşlar farklı sektörlere atılmayı düşünüyorum. Bakalım, tek bir e, ürün üzerinde kalmak istemiyorum. Sonuçta toprak da belli zamandan sonra yoruluyor. Mesela bu sene ben salatalık ektim. Bu sene bu daha ekeceğim. Çünkü hani daha yeni yaptım bu sene. O yüzden bu toprak bayağıdır salatalık görmüyor ama diğer aşağıdaki e, iki dönüm seramızda arkadaşlar e, sürekli salatalık domates, salatalık domates, toprak yoruluyor. O yüzden hani e, toprağa da farklı şeyler ekerek dinlendirmeniz gerekiyor. O yüzden dediğim gibi topraksız tarıma geçme gibi bir fikrim var. Tabii şu an değil. İlerleyen zamanlarda biraz daha böyle sermayemiz kuvvetlendikçe umarım güzel şeyler yapacağız arkadaşlar. Yani yirmi dört yaşındayım. Benim gibi genç girişimci arkadaşlarıma tabii ki de tavsiye ederim. Hani eğer ellerinde bu imkanlar varsa. Ee, tabii teşvik almayı da düşünüyorum.
Tabii bunun için bazı kriterler gerekiyor arkadaşlar. Yani benim şu an arazim buna uygun değil. Çünkü resmi bir yolu yok. Resmi bir yolu var ama açılmamış. Hani birkaç sıkıntı. İki tarlanın ortasındayım ben. Yan tarafımızda yol var ama o yola benim buradan erişimim yok. Başka bir kişinin tarlası üzerinden geçiyorum buraya. O yüzden devlet bu konuda bana teşvik vermiyor. Çünkü eğer diyor sen diyor benden teşvik alacaksan diyor, e, seraların diyor olduğu bölge diyor resmi yolun olması gerekiyor diyor. Tabii onlar da kendilerince haklılar. O yüzden şimdilik e, ben de alamıyorum. <laughs> Ama tabii başka böyle güzel bir yer bulduğumuzda seraları oraya taşıma şansımız var. Ne de olsa kaynak değiller sera. Yani kaynaktan değiller. Hani vidalama sistemiyle yapıldı. Yani o yüzden kolaylıkla taşıyacağımızı düşünüyorum. Evet arkadaşlar, bugün anlatacaklarım bu kadar. Size böyle ufak tefek itiyorlar vermek istedim bildiğim kadarıyla. Ee, yeni videolarda görüşmek üzere arkadaşlar. Ee, videomu izlediyseniz beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hayırlı yıllar diliyorum arkadaşlar. Görüşmek üzere.